Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videoda 6. sınıf sosyal bilgiler dersinin nitelikli insan gücü konusunu anlatıyorum. Nitelikli insanın özellikleri nelerdir? Ülkeye ne gibi katkılar yaparlar? Bu soruların cevaplarını videomda bulabilirsiniz. Tabii en yeni videolarımdan haberdar olmak için beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyor ve konumuza başlıyorum. Evet, ekonominin en önemli kaynağı tabii ki de insandır. İnsan olmadan hiçbir şekilde ekonomik faaliyetler yapılamaz. Ülkemiz Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığı zaman insan kaynağı yönünden önemli bir potansiyele sahiptir. Çünkü bizim ülkemiz genç ve dinamik bir nüfusa sahiptir. Fakat insan kaynağını daha etkili bir güce dönüştürebilmenin yolu eğitimden geçiyor. Ülkeler sahip oldukları insan gücünü nitelikli insan gücüne dönüştürdükleri ölçüde güçlü oluyorlar. Bundan dolayı bizim ülkemizde de nitelikli, kendisini geliştirmiş çok önemli insanlar var. Bunlara örnek olarak bakın bu kişileri verebiliyoruz. Bu kişiler ülkemiz ekonomisine katkı sağlamış hem nitelikli hem de girişimci insanlardır. Peki bunlar acaba neler yaptılar? Örneğin bunlardan Zihni Derin, ülkemizde Karadeniz'de çay tarımının başlamasına ve yayılmasına öncülük etmiştir. Sonra bakın Vehbi Koç, sanayici ve iş insanıdır. Koç Holding'in kurucusudur. Otomotiv sanayisinden enerjiye, ulaşımdan eğitime kadar çok farklı alanlarda çalışmalar yapmış, girişimci ve nitelikli biridir. Yine bakın Kadir Has, gerçekleştirdiği sanayi girişimleri ile ülkemizin sanayileşmesinde çok önemli rol oynayan bir iş insanıdır. Ülkemizde otobüs, kamyon ve motor fabrikası kurulmasına öncülük etmiştir. Yine Sakıp Sabancı, Sabancı Holding'in kurucusudur. Gıdadan teknolojiye, inşaat sektöründen bankacılığa kadar farklı alanlarda çalışmalar yapmış ve ülke ekonomisine katkıda bulunmuş önemli bir iş insanı ve girişimcidir. Şimdi bunlardan da hareketle o zaman nitelikli insan ve girişimci insan kime denir? Bunların tanımlarını birer cümleyle yapalım. Örneğin nitelikli insan iyi eğitim almış, kendini geliştirmiş, kalifiyeli ve yetenekli insan anlamına geliyor. Nitelikli olabilmek için iyi eğitim almak gerekiyor. Kendisinin farklı alanlarda geliştirmesi ve yetenekli olması gerekiyor. Bir de girişimci insan var. Peki bu ne anlama geliyor? Bakın girişimci insan da ticaret gibi, sanayi gibi farklı ekonomik alanlarda sermaye koyarak, yani bir para yatırarak bir iş yapmaya girişen ve risk alan kişi anlamına geliyor. O zaman nitelikli insanların özellikleri nelerdir? Nitelikli bir insan olabilmek için hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Şimdi bunları inceleyelim. Örneğin nitelikli insan kararlı, azimli ve çalışkan insandır. Yani başarmak için her yolu denerler, sürekli çalışırlar. Yapmayı düşündükleri işten de asla vazgeçmezler ve asla dönmezler. Kararlı, azimli ve çalışkan insanlardır.
Aynı zamanda yeni iş alanları açmayı amaçlarlar. Yani herkesin yaptığı işlerin dışında yeni iş alanları açmak için çalışırlar, mücadele ederler. Sadece tek bir alanla ilgili de çalışmazlar. Gıdadan ulaşıma, teknolojiden sağlığa kadar, eğitime kadar çok farklı alanlarda çalışırlar. Yine nitelikli insanlar yeterli para kaynağını bulurlar ve yapacağı işe yönelik de yine planları vardır, planlamalar yaparlar. Yani nitelikli insanların yapacağı işle ilgili sermayeleri vardır, yani paraları vardır ve bu sermayeyi nerede nasıl kullanacaklarını da çok iyi bilirler. Yine nitelikli insanlar yeniliklere açık insanlardır. Geleneksel yöntemlerle çalışmazlar, gelişmeleri takip ederler, yenilikleri takip ederler. İşleriyle ilgili yeni bilgiler, yeni teknikler öğrenirler. Böylece birçok şeyde geride kalmayıp zamanı da yakalamış olurlar. Nitelikli insanların hayal gücü yüksektir. Yani yaratıcı bir zihne sahiplerdir. Herkesin düşündüğünü, herkesin yaptığını yapmazlar. Gerçekte olmayıp ya da gerçekleştirilmesi çok zor olan bir şeyi yapmaya çalışırlar ve genelde de başarılı olurlar. Yine nitelikli insanlar kendine güvenen insanlardır. Nitelikli insanlar çekince veya kuşku duymadan kendine güvenen, kendine inanan, yapabileceğini bilen, hayata yapıcı ve olumlu bakan insanlardır. Aynı zamanda da cesurlardır. Yani nitelikli insanlar korkusuzdur, girişken, gözü pek ve atak insanlardır. Korku, acı, belirsizlik veya herhangi bir tehditle başa çıkmasını bilirler. Nitelikli insanlar genelde gözlemci olurlar. Yani çevresini, insanları gözlemlerler. İnsanların neye ihtiyacı var, neye yatırım yapılmalı, hangi sektörde çalışılmalı, bunları gözlemleyerek işe başlarlar. Ve nitelikli insanlar fırsatları çok iyi değerlendirirler. Ele geçirilen fırsatları kaçırmazlar. Elverişli durumdan, olanaktan hemen yararlanmasını bilirler. Risk alırlar. Nitelikli insanlar risk alabilen insanlardır. Yani zarara uğrama tehlikesini, zararı görme ve karşılayabilme olasılığını göze alırlar. Çünkü para yatırıyorlar. Yatırdıkları para kaybolabilir, zarar edebilirler ama risk aldığı için yine bunları da göze alabilen insanlardır. Nitelikli insanlar tasarruf yaparlar ve israftan da kaçınırlar. Yani sermayelerini, yani paralarını ya da tüketilecek herhangi bir şeyi dikkatli kullanırlar. Müsriflik yapmazlar, savurgan ve tutumsuz değillerdir. Nitelikli insanlar ekip çalışmasına çok önem verirler. Bir işin tek başına yapılamayacağını bilirler. Farklı bilgi, beceri ve eğitime sahip kişileri bir araya getirip onların bu özelliklerinden çok iyi yararlanmasını bilirler. Ve son olarak da nitelikli insanlar girişimci insanlardır. Farklı ekonomik alanlara para koyarak kar yapmak amacıyla risk alırlar. Bir hizmet üretebilmek için bütün üretim unsurlarını bir araya getirir ve bir işe girişirler.
Evet, nitelikli insanlar, girişimci insanlar demiştik. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. Bunu inceleyelim. Evet, nitelikli insanlar girişimci ruha sahip olan insanlardır. Bakın burada başarılı bir kadın girişimciden bahsedilmiş. Bu kadın girişimci bir proje yarışmasına katılmış. Tarımda genç girişimci kadınlar güçleniyor diye bir proje yarışmasına katılmış ve bu proje yarışmasından tam devletten 40 bin lira hibe almış. Tabii kendi sermayesi de var. Bu aldığı hibe ile, yani karşılıksız parayla ve kendi sermayesiyle manda sütünden çeşitli ürünler imal etmiş. Bununla ilgili de bir işletme kurmuş. Ve bakın neler üretmiş. Tereyağı, yoğurt, çerkez peyniri, Edirne peyniri gibi değişik peynir çeşitleri üretip bunları pazarlamış. Hatta bakın diyor ki ürün çeşitliliğini zamanla artırmayı planlıyorum. Yani nitelikli insanlar bu şekilde bir işe sermaye koyarak, yani para koyarak, risk alarak bir iş yapmaya girişen insanlardır. Nitelikli insanlar aynı zamanda da fedakarca çalışma yapan insanlardır. Hem milleti için hem devleti için fedakarca çalışmaktan asla geri durmazlar. Bakın bununla ilgili güzel bir örnek. Rüzgar türbünü yapan öğretmene ödül. Kendisi Van'ın Çaldıran ilçesinin Çukurca köyüne bağlı Galatasaray Ortaokulu'nda görevli bir fen bilgisi öğretmeni. Okulun ve bölgenin fiziki şartlarından dolayı elektrik kesintileri yaşanıyormuş. Bundan dolayı da öğrencileriyle beraber rüzgar türbünü yapmış ve bu yaptığı çalışmayla beraber okulun elektrik ihtiyacını karşılayabilmiş. Yine bundan dolayı da kendisine eğitim ve öğretimde yenilikçilik ödülleri Orta Doğu Anadolu bölgesi ödül töreninde başarı belgesi verilmiş. Yani nitelikli insanlar sadece kendileri için çalışmıyorlar, aynı zamanda vatanı için ve milleti için de fedakarca çalışıyorlar. Yine bunlardan da hareketle nitelikli insanların ülkeye katkıları nelerdir? Bir de bunlara bakalım. Nitelikli insanlar yeni fikirler üreterek ülke ekonomisine katkıda bulunurlar. Ülkelerin ekonomik alanda gelişebilmesi için her iş dalında nitelikli insan gücüne ihtiyaç vardır. Çünkü böyle insanlar verimli işler yaparak ve işleriyle ilgili yeni fikirler üreterek ülke ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Aynı zamanda da yeni iş alanları açarak işsizliği de azaltıyorlar. Yine nitelikli insan gücü üretime de katkı sağlar, üretimin artmasını da sağlar. Bakın örnek olarak bir doktor bir hastalığın tedavisinde yeni yöntemler kullanarak başarılı olduğunda ülkesine de ekonomik olarak fayda sağlamış olur. Ya da yeni bir enerji kaynağı ile çalışan otomobil üreten bir mühendisin de yine ülke ekonomisine önemli katkısı olacaktır. Yani nitelikli insan gücü sayesinde ülke ekonomisinin gelişmesi, işsizliğin azalmasına, üretimin artmasına ve ülkenin kalkınmasına katkı sağlayacaktır.
Nitelikli insan gücünün oluşmasında eğitimin rolü büyüktür. Çünkü eğitim almayan insanlar bilgilerini, becerilerini ve yeteneklerini geliştiremezler. Kişilerin kendilerine, ailelerine, ülkelerine ve insanlığa bilinçli olarak yararlı bireyler olmaları ancak eğitimle mümkün olabilir. Bu nedenle Türk milletinin daha mutlu ve güçlü olması eğitimle elde edeceği başarılara bağlıdır. Bakın konuyla ilgili Mustafa Kemal ne diyor? Cahillik yok edilmedikçe yerimizdeyiz. Yerinde duran bir şeyse geriye gidiyor demektir. O zaman ne yapacağız? Cahilliği yok edeceğiz. Diğer taraftan toplumsal yaşamda bizzat faal, faydalı ve verimli elemanlar yetiştirmek zorundayız demiş. Yani faal, faydalı, verimli derken nitelikli, kendini yetiştirmiş, eğitim almış insan topluluğundan bahsediyor. İşte eğitim bu kadar önemli ülkemiz için. Evet sevgili arkadaşlar, nitelikli insan gücü konusunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Konularımızı unutmamak için düzenli tekrarlar yapmalı ve testler çözmelisiniz. Farklı bir videoda görüşürüz.